Her geçen gün sosyal medyada bekçi şiddeti ile ilgili videolar sıklıkla paylaşılır hale geldi. Bu konuda ne söylemek istersiniz? Yani bekçi yapıyor da polis yapmıyor mu? Herkes bekçiyi konuşuyor da sanki polisler çok iyi davranıyor. İşte gördük, ben gözümle gördüm. İtikaftan beni çıkarttıklarında polis otobüsüne önce bindirdiler beni. Diğer arkadaşları da bindirmişlerdi. 2 metrelik polisler, 120 kilo var kesin. Devletin maaşı iyi ya, tabii devlet polisine iyi maaş veriyor. Maşallah hepsi böyle şey gibi olmuşlar. Hep 120 kilo. Ve gözümün önünde arkadaşlara vuruyordu yani. Adam oturuyor otobüste. Oturan adama vuruyor yani. Bir sürü şahit var. Tek ben değilim. Ben de şahidim. Bir sürü şahit var. Bir tek bekçiler mi yapıyor? Polisler de yapıyor. Mesele şu. Yok bekçiler daha az eğitim görüyorlarmış da. Dün Süleyman Soylu onu savunuyordu. İşte bekçiler 5 ay eğitim görüyor filan. 3 ay okulda, 2 ayda güya işte staj yaparak falan. Bir kere staj eğitim değil. O sayılmaz. Zaten herkes mesleğini yaparken mesleğini öğreniyor. Yani o zaman herkes çok eğitim görmüş kabul edelim. Öyle saçmalık mı olur? Eğitim ne kadar eğitim eğitim. Eğitim 3 ay. Şimdi herkes buna bakıyor ve 3 ayda eğitim mi olur? İşte 3 aylık eğitimin sonucunda böyle olur. İşte böyle kendini bir şey zanneder. Herkese vurmayı hak görür. Bir de bunlara silah verildi. Kimlik sorma hakkı verildi. Falan filan. Sürekli herkes bekçilere yükleniyor. Evet, bekçiler suçsuz mudur? Böyle yapanlar tabii ki suçludur. Ama bence mesele 3 ay eğitim meselesi değil. Devlet değişti, devlet, devlet. Devlet değişti. 3 aylık eğitim meselesi değil. Bunlara 2 senede eğitim verseniz, polisler kadar da eğitseniz yine bir şey değişmez. Devlet değişti. 5 sene evvelki devlet yok artık. Hele hele 2010'lu yıllara kadar, 2013'e kadar olan devlet yok artık. Hükümetin o cemaatle arası bozulduğundan beri devlet diktatörlüğe doğru gidiyor. O bahaneyle sürekli sert bir devlete dönüştürülüyor. Sert kanunlar çıkarılıyor. Olmadık yetkiler veriliyor valilere, polislere.
Ve her yapılan üstü örtülüyor. Polisi mahkemeye versen de bir şey olmuyor yani. Savcı engelliyor, vali engelliyor. Lanet olsun böyle adalete. Polis sana şunları yapmış, adli tıp raporu var, görüntü var, şahit var, hiçbir kıymeti yok. Allah belasını versin böyle adaletin. Şahit var, adli tıp raporu var, video görüntüsü var. Allah belanızı versin. Bu kadar olmaz ya. Artık yakamı yırtacağım ya. Ya daha ne olsun, ne olsun? Adli tıp raporu var, şahit var, görüntü var. Daha ne olsun? Savcı, daha ne olacak savcı? Buna bile mahkeme açmadın sen savcı. Polis mi senin emrinde, sen mi polisin emrindesin savcı? Mesele bekçi meselesi değil ya. Mesele rejim değişti, rejim. İşleyişi değişti yani. Zalimleşti, diktatörleşti. Her gün daha kötüye gidiyor. Ve millet susuyor. Susanlara müstahaktır. Susanlar zulme layıktırlar. 3 ay eğitim meselesi değil. Bekçiler birilerinin adamları olarak göreve alındılar. Ya filan partiden ya falan partiden. Onlara güveniyor. 3 ay eğitim gördüğü için böyle yapmıyor. Arkası güçlü, ona güveniyor. Nasılsa arkasında parti var. Çünkü onlar bir bakıma bir partinin özel milis kuvvetleri gibi alındılar. Niye evvelden böyle bir şey yoktu? O partiye karşı bir hareketlenme olursa bunlar devreye sokulacak. Özel milis kuvvetleri. Bir darbe girişimi falan filan yine olacak olursa bunlar devreye sokulacak. Bunlar bunu biliyor. O şekilde eğitiliyor. O yüzden alınıyor işe. Onun verdiği bir güven var. Bize kimse dokunamaz diyor. Biz bu şekilde işe alındık. Yeri geldiği zaman fedailik yapacağız. Bir buna güveniyorlar. Bir nasıl arkamızda savcı var, nasıl arkamızda vali var. Onlar bizi korur, hakkımıza mahkeme açılmaz. O kadar video. Bakın soruda diyor ki her gün böylesi videolar. Bu da çekilebilenler. Çoğu çekilemiyor yani. O anda adam nereden çeksin hemen? Tek sen zaten çekemezsin. Tek olanlar zaten gümbürtüye gitti. Yani şansına kalmış. Uzaktan biri çektiyse çekti. O çeken de zaten getirip vermeye korkar. O da korkar vermez. Ekseriyette böyle.
Yani çok iyi biliyor ki kimse çekemez. Çekse de savcıya başvurmaya korkar. Başvursa da savcı zaten mahkeme açmaz. Savcı açacak olsa vali izin vermez. Lanet olsun böyle adalete. Yani ne yapacağını bilemiyorsun. Adam istediğini yapıyor. Vuruyor, sövüyor, küfür ediyor, neler yapıyor, şahit var, görüntü var, rapor var. Hiçbir şey olmuyor adama ya. Bu kadar diyorsunuz ki bak soruda diyor ki işte çok sıklaştı böyle olaylar. Hangisi mahkemelik oldu? Hangisi görevden atıldı? Niye çoğalmasın böyle olaylar? Böyle yapanlar görevden atılsaydı bunun devamı gelmezdi. Yani mesele 3 ay eğitim meselesi değil ya. Yanlış yerden bakmayın meseleye. Mesele devlet, devlet. Devlet değişti, değişti. Daha baskıcı bir devlete dönüştü. Halkını ezen bir devlete dönüştü. Mesele bu. Bakıyorsun polis de öyle davranıyor. Fırsatını bulduğu zaman. Kamera olan yerde yapmıyor. Arabaya bindirirken alttan alttan vuruyor. Öyle değil mi? Birçok arkadaşımız şahit buna. Arabaya bindirirken alttan vuruyor. Kameranın görmeyeceği yerde vuruyor. Ayağıyla vuruyor. Kapıyı kapatır gibi yapıyor. Adamın kapısını sıkıştırıyor arabanın şeyine. Neler neler ya, bunlar bu işin uzmanı olmuşlar. Ha benim yeğenim ayağı kırıldı bu olayda. Ayak kırılır mı ya? Ayağını kırdılar çocuğun. Bekçi mi yaptı? Yok, polis yaptı. Herkes bekçilere yüklenmesin. Bu yeni sisteme yüklenin, yeni sisteme. Şu lanet olasıca sisteme yüklenin. Bu sistem polisi de bozuyor, bekçiyi de bozuyor. Ben kardeşim olsa vallahi kimseye zulmetmesine izin vermem. Polis değil isterse emniyet müdürü olsun. Haramdır derim, bak Allah hesabını verirsin. Bak bu dünyada sana hesap sorulamayabilir. Ama bak Allah var, kıyamet var. Bak mahkeme-i kübra var. Bak bunu unutma. Yok ya, bunu anlatan kim? Bunu anlatan kim ya? Senin kardeşin zulmettiyse zulmetti ya. Ya çekmeli cezasını.
Polis zulmettiyse zulmetti. Polisin iyisi de var, kötüsü de var. Ben tüm polisleri kötülemiyorum. Kötü olanlara söylüyorum. Ya adam eğiliyor, kulağına küfrediyor. Ondan sonra gülüyor böyle. Ona bir tane vursun diye onu kasten yapıyor yani. Eğiliyor, kulağına küfrediyor. Sinirlensin bir tane vursun, kamera çekiyor o anda, polis kamerası. Mahkemeye verecek. Böylece bizi bütün dünyaya kötü gösterecek. İşte bunlar polise vurdular diyecek. Bu olayda adamın altındaki battaniyeye çekiyor polis. Emniyetin otoparkında bir sürü insan sığmıyor. Nezaretlere sığmıyor. Koridorlara sığmıyor. Yüzlerce insan almışlar bir anda. Ondan sonra adam otoparka koymuşlar 15-20 kişi. Bir iki battaniye vermişler. Üzerinde oturuyorlar, bazen namaz kılıyorlar. Gelmiş onu çekiyor. Kasten lan battaniyeyi ne yapacaksın? Niye kasten çekiyorsun? Sonra diyor ki bana vursana vursana diyor. Bak bak bak. Bakın bakın bakın. Battaniyeyi çekiyor, sonra bana vursana vursana diyor. Bak ya. Bunu yapan bekçi mi yani şimdi? Her polisi kastetmiyorum. İçinden nice insanlar bundan rahatsız. Hallerinden belli oluyor. İnsan evladı. İnsan evladı halinden belli. Rahatsız, bu yapılanı tasvip etmiyor. Yüzü önünde böyle bir şey diyemiyor. Ya ne yapalım diyor. Görevimiz diyor. Bilmem anlayın diyor yani. Kimi böyle ama kimi de azgın yani. Azgın. Devletin ekmeğini yemiş, olmuş böyle izbandop gibi. Herkese vurmaktan zevk alıyor. Allah'ın zebanileri sana öyle bir vuracak ki o 120 kiloluk 2 metrelik özel tim Allah'ın zebanileri sana öyle bir vurur ki sen devlete ve gücüne güveniyorsun değil mi? Adam otobüste oturuyor, oturan adama vuruyor ya. Gözümün önünde ya. Ne yapıyorsun sen dedim ya. Ben oradan çıkardılar o. O otobüste görmeyeyim diye yapılanları ben oradan çıkardılar. Ama ben gördüm bazılarını.